Sanju ve neeti boşanıyor. Parminder Sanju'ya hastanede Neeti'ye neden saldırdığını sorar. Sanju Neeti'nin kendisini böyle konuşturduğunu söylüyor. Gurinder ise öfkeli olduğunu söyler. Parminder, Sanju'nun içeri girmesini ister ve Gurinder'e, Neeti'nin bunu anlamasını sağlaması gerektiğini ve bu hatayı bir daha tekrarlamaması gerektiğini söyler. Bebe, Gurinder'e neden öfkelendiğini sorar. Parminder, yanlış bir şey söylemediğini söyler. Parminder'in kocası onlardan bu tartışmayı durdurmalarını ister. Sukander bebeğe, Neeti'yi bunu yapmaması konusunda uyardığını ve kendisini dinlemediğini, şimdi bu evde adını kaybettiğini, buradan hiçbir şey elde edemediğini ve kızının kaderinin iyi olmadığını söyler. Bu sırada evde olan neeti Pari'ye, başka ne göreceğini gittikten sonra bu evde mutlu bir şekilde yaşayıp yaşamayacağını sorar. Pari ona, Sanju'nun bunları öfkeyle söylediğini söyler. Neeti ona, mükemmel çiftler olduklarını, Sanju'nun ruh hali değişimlerinin farkında olduğunu ve onu daha iyi anladığını ve bu nedenle artık bu evde kalmaması gerektiğini söyler. Pari ona, yanlış anladığını söyler. Neeti Pari'den odasında kalmasını, yatağını onunla paylaşabileceğini, kocasıyla vakit geçirebileceğini söyler. Sanju, Neeti'den susmasını ister. Pari, Neeti'den sakinleşmesini ister. Sanju, Neeti'nin haddini aştığını söyler. Neeti, karısının ondan susmasını istediğini söyler. Sanju onu azarlar. Neeti Sanju'yla tartışır. Sukonder, Neeti'ye aptalca davrandığı için azarlar ve Sanju'dan özür diler. Ondan kendisini affetmesini ister ve yarın konuşmalarını, şimdi konuşmamalarını söyler. Sanju Neeti'den içeri girip bavullarını almasını ister. Sukander, Sanju'dan Neeti'yi affetmesini ister ve herkesten her şeyi unutmasını ister. Daha sonra Neeti, bebeğe her şeyin bittiğini söyler. Bebe ona henüz hiçbir şeyin bitmediğini söyler. Bu evden ayrılmaması gerektiğini söyler ve annesini dinleyerek bu evde kaldığı için Neeti'yi takdir eder. Neeti başka bir sebepten kaldığını söyler ve Sanju'nun Pari'yi sevdiğini söyleme şeklini hatırlar. Neeti, Sanju'ya hayatından atmaya karar verdiğini ve hayatında Sanju'ya ihtiyacı olmadığını, hatalarını unutarak onunla yaşamak için çok uğraştığını ve Sanju'nun kendisine ihanet ettiği için onu cezalandıracağını ve ihanet etmesinin sonuçlarına katlanacağını, sadece Sanju değil, bu ailede cezalandırılacağını söyler. Daha sonra Amit, Sanju'nun tek başına durduğunu fark eder ve ona neyin canını sıktığını sorar.
Amit Sanju'yu teselli eder. Sanju ona teşekkür eder ve sarılır. Pari Tanrı'ya her şeyi düzeltmesi için dua eder ve Neeti her şeyi yanlış anladığını düşünür ve Sanju ile Neeti arasındaki yanlış anlaşılmayı çözmesi için Tanrı'ya dua eder. Daha sonra Sukander, Neti'nin evde olmadığını öğrenir. Pari kahvaltı hazırlar. Parminder'in kocası Parminder'in nerede olduğunu sorar ve Parminder'in tapınağa gittiğini öğrenir. Parminder eve döner ve aile üyelerine tatlı verir. Kocası Parminder'e sağlığına dikkat etmesi gerektiğini söyler. Parminder ona Sanju için tapınağa gittiğini söyler. Sanju, Neti'nin evde olmadığını söyler. Sukander, Neti'nin numarasını çevirdiğini söyler. Sanju, evden ayrılıp ayrılmadığını sorar. Sukander ona geri döneceğini söyler. Gurinder, Sanju Neti'yi birkaç dakika görmediğinde onu özlediğini söyler. Parminder'in kocası, birkaç dakika önce kendisinin de onun gibi davrandığını söyler. Neeti eve gelir Bebe Neti'ye, Sanju'nun onu çok özlediğini söyler ve her şeyi unutup yeniden başlamasını ister. Neeti ona haklı olduğunu ve Sanju'dan boşanacağını söyler. Sanju ve diğerleri bunu duyunca şok olur. Niti boşanma kağıtlarını imzaladığını, Sanju ile kalmak istemediğini söyler. Sukander, Neti'ye ne dediğini sorar. Neeti, eşyalarını da toplaması gerektiğini, bu ev, eski kayınvalidesinin evi olduğunu söyler. Bebe, Neti'ye büyük bir şey planlayıp planlamadığını sorar. Neeti, Sanju'nun bugün bir seçim yapması gerektiğini, eğer kendisini gerçekten seviyorsa, kendisini seçeceğini söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.